Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugünle başlarken global piyasalarda genel olarak olumlu bir hava olduğunu söyleyebiliriz. Bugün Fed toplantısı var. Fed'in özellikle dünkü enflasyon verisinden sonra bugün 15 ay sonra ilk defa, yani Mart 2022'de başlamıştı faiz artırımlarına. Bu toplantıda herhangi bir faiz artırımı yapması beklenmiyor. Ama her zamanki gibi yapılan faiz ya da yapılmayan faiz artırımının ötesinde Fed Başkanı Powell'ın bundan sonraki duruşuyla, Fed'in duruşuyla ilgili açıklamaları piyasanın gündeminde olacak. Enteresan olan, daha önce de bahsetmiştik, bu toplantıda bir beklenti yok ama bir sonraki toplantıda bir olasılık, yani Temmuz toplantısında hala 25 baz puanlık bir artış için bir olasılık olduğu fiyatlanıyor piyasalarda. Ağustos'ta herhangi bir Fed toplantısı yok. Ondan sonra ilk toplantı Eylül ayında olacak. Tabii burada Amerika'nın enflasyon faiz politikası, faiz politikası uzun vadeli faiz, enflasyon beklentileriyle şekilleniyor. Orada da bir %2'lik bir hedef vardır. Dünkü gelen Mayıs ayı enflasyonu ile birlikte yıllık enflasyon Amerika'da %4.1'e gerilemiş durumda. Hala hedeflenenin oldukça üzerinde ve aslında bu rakamın da gelecek sene sonundan önce, yani %2'lerin seviyesine gelmesi beklenmiyor henüz. Tabii ki Fed'in bundan sonra faiz arttırımlarını durduracak oluyor olması doların yönüyle ilgili de önemli ipuçları veriyor olacak. Dolar uzun süredir diğer para birimlerine karşı oldukça güçlü seyretti. Özellikle 2022 yılında. Bundan sonraki dönemde nispi bir zayıflama olabileceğini, bunun da aslında global sermaye akımları açısından normal şartlar altında bizim gibi ülkeler için avantajlı bir durum yaratacağını görebiliriz. Bu Türkiye için uzun zamandır böyle değil maalesef. 2018'den beri biz çok fazla kendi dinamiklerimizle dönüyoruz. Eskiden böyle olduğunda, dolar zayıfladığında gelişmekte olan ülkelere ciddi para girişleri başlardı. Bu paralar, biz de bunlardan nasibimizi alırdık. Ama bu senede dahil olmak üzere 2018'den beri maalesef bir yabancı portföy girişleri yok Türkiye'de. Aksine ciddi çıkışlar gözlemliyoruz. O yüzden de bunun değişmesi açısından neyi bekliyor olacağız? Tabii ki yeni para politikası, orta vadeli ekonomik planın yabancı yatırımcılar tarafından güvenilir buluyor olması. Bundan önce Perşembe günü olması beklenen bir Sayın Bakan Şimşek'in bankacılarla bir toplantısı vardı. Bu toplantı Cuma gününe alınmış. Tabii önemli şeyler konuşulacak. Birincisi bankalar üzerindeki çok ciddi regülasyonların sıkıntılarının biraz rahatlatılmasını isteyecektir bankalar. Ama en önemli gündem maddesi tabii ki bir faiz arttırımı senaryosunu bankalar kendi işlerinde çalışmışlardır. Piyasada son zamanlarda işte görüyorsunuz faiz artırımı ne olmalı, nereye giderse çalışır, hangi faiz oranında kur nerede dengelenir, %40 olursa sorunlarımızın hepsi çözülür mü, %25 mi yapacak, İlk önce %16'ya çıkartıp sonra %25 mi çıkacak gibi aslında birkaç tane ortaya çıkan ana senaryo var. Tabii ki zayıf bir artış ilk başta piyasaları hayal kırıklığı uğratacaktır. Yani şimdi biz %16 rakamını duyarsak piyasalar ilk önce buna bir negatif tepki verecektir diye düşünüyorum açıkçası ben. Çünkü beklentiler çok fazlasıyla daha şahin bir artış olması yönünde şekillendi seçimler sonrasında. %25 genel olarak daha dengeleyici bir rakam olacağını, bu bizim tahminimizin ve olması gereken yine düşündüğümüz rakam bu. Daha şahin rakamlar da var tabii %30 ile 40 arasında şey yapan. Ben onların hem siyasi olarak hem de ekonomik olarak Türk ekonomisinin şu anda kaldırabileceği bir seviye olduğunu düşünmüyorum. Şimdi Cuma günkü toplantıya geri geldiğimizde, Cuma günkü toplantıda tabii ki bu faizler hangi orana çıkarsa çıksın demeyeyim. Çünkü dün yapılan <clears throat> ihalelerde artık uzun vadeli kağıtlarda %16, %18 gibi rakamlar görmeye başladık devlet tahvilleri rakamlarında. Orada da hafif bir normalleşme oluyor.
Şimdi siz rakamları belli bir işte politika faizini %25'e çıkardığınızda ya da 30'a çıkardığınızda devletin borçlanma oranlarında, faizlerinde buna benzer bir şekilde yukarı çıkmasını bekleriz. Bu durumda tabii daha önce son geçtiğimiz 1,5-2 sene içinde bankaların aldığı düşük faizli tahvillerin bir değer kaybı olacak. Değer kaybıyla ilgili neler yapılabileceği konusu, yani bunların ellerindeki kağıtların daha yüksek faizli bir yeni çıkarılacak yeni tertip bonolarla swap mı yapılır? Muhasebesel belli esneklikler mi sağlanır? Bunları görüyor olacağız ama tabii ki her şeyin bir de parasal tarafı var. Yani bankaların elinde onlar kaldığı sürece bankaların yeni kredi verme ya da yeni tahvil alma konusundaki hem iştahı hem de kabiliyeti azalmış oluyor. Orası önemli çözüm gerektiren konulardan bir tanesi. Çözüm gerektiren birçok konu var ama bu bankacılık sistemi açısından ve genel olarak bundan sonraki kredi büyümesinin de sağlıklı olabilmesi açısından önemli bir konu. Bu konuda umarım Perşembe günü veya pardon ya da toplantıdan sonra bir açıklama olur ama büyük bir ihtimalle olmayacak ve biz bunlarla ilgili ilk sinyallerin hepsini gelecek sene, gelecek haftaki 22 Haziran'daki Perşembe günkü Para Piyasası Kurulu toplantısında görüyor olacağız. Gerçekten tarihi önem taşıyan bir toplantı. Hem yeni Merkez Bankası Başkanı'nın da ilk toplantısı olduğu açısından daha önce uzun zamandır cevabını alamadığımız bazı soruların şeffafça cevaplanmasını beklediğimiz için, yani sadece gelecek faiz oranı değil ama birçok yönden önemli bir toplantı. Onun dışında baktığımızda piyasalarda bir düzeltme devam ediyor. Piyasa daha önce Ocak ayında gördüğü tepe 5700'ün oradan bir düzeltmeyi yaşıyor. Aslında baktığımız zaman da tüm bu <clears throat> seçim sonrası yaşanan rallide dolar bazında sadece %4-4,5'luk bir hareket olduğunu görüyoruz şimdiye kadar. Güzel ve iyi başlamıştı. Ama son iki gündür ben de aslında piyasanın iştahını ve şeyini bozan önemli faktörlerden bir tanesi de bu Sasa işlemi oldu. Daha önce de benzerlerini gördük. Nasıl benzerlerini gördük? Yani benim gözlemlediğim işte blok satılan malın çoğu dün piyasada hatta yarısı, hatta yarısından fazlasının satıldığını düşünüyorum ve gözlemliyorum açıkçası ben. Yani 53 liradan aldığınız hisseleri ertesi gün piyasadan 58 lira, 57 neyse ne bulduysanız satıyorsunuz. Kısa günün kârı gibi. Burada KAP açıklamasında Erdemoğlu Holding'in 90 gün Kendine ait hisseleri satmayacağı şey vardı ama bu tip transaction'larda tabii ki serbest piyasa koşulları ama biraz bence piyasa bozucu oldu. Yani bunun Aralık ayında Sabancı bloklarında da olmuştu. Yani alanlar nasıl nitelikli yatırımcılarsa ertesi gün hemen satıyorlar %8-10 karı görünce. Hani vahşi kapitalizm tabii ki bu ama bizim açımızdan da piyasadaki en yüksek ağırlığı olan hisse olduğu için genel olarak dinamiği bozduğunu söyleyebilirim ben açıkçası. Genel görüşümüzü değiştiren bir şey değil tabii ki bu. Yani bu bizim piyasada ufak bir şey. Sasa aslında normal olarak bizim tavsiyemiz olan bir hisse de değil. Hatta pahalı da bulduğumuz bir hisse. Ancak baktığımızda bizim önümüzdeki dönem piyasanın yönünü belirleyecek olan açıkçası önümüzdeki haftaki para piyasası kurulu, oradan çıkacak kararlar, bunların uygulanması, diğer maliye politikalarıyla ilgili kararların şekillenmesi olacak. O yüzden hani bu son iki günde 5700'den 5429'a gerilemesini açıkçası çok radikal bir hareket olarak görmüyoruz. Hani Sasa olmasaydı bence büyük ihtimalle para piyasası toplantısı için yani 5500-5700 civarlarında bir yerde gireceğimizi düşünürdüm. Büyük ihtimalle buralarda biraz sindirmeye çalışacaktır diye tahmin ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar. Ben de havacılık sektörüyle ilgili birkaç kısa not paylaşmak istiyorum. Öncelikle dün Pegasus'un Mayıs ayı verileri geldi. Genel olarak baktığımızda Pegasus'ta da dış hat, yani yurt içi uluslararası yolcu öncülüğünde bir büyüme gördük. Hatta yurt içi tarafta da yolcu sayısı kabaca %1 civarında bir daralma yaşadı Mayıs ayında. Buna genel olarak, yani buna baktığımızda hani olumsuz olarak algılamak yerine şirketin daha karlı olan yurt dışı tarafa ağırlık verdiğini, o tarafa daha çok kapasite ve koltuk ayırdığını rakamlardan görebiliyoruz. Genel 5 aylık veriye baktığımızda da yılın ilk 5 ayında toplam yolcu sayısının %27 arttığını ve bunun da yine yurt dışı taraf kaynaklı olduğu görülüyor. Pegasus özelinde yurt dışı tarafın yüksek büyümesi sebebiyle ve şirketle konuştuğumuzdaki önümüzdeki dönemlerdeki güçlü talebin devam edeceği sinyallerini aldığımız nedeniyle genel olarak hafif olumlu olarak değerlendirebiliriz. Diğer havacılık sektörü hisselerine baktığımızda ise Türk Hava Yolları'nda da benzer şekilde yurt dışı taraflı bir büyüme önceliği gerçekleşmişti. 5 aylık veride de kümülatif trafik verilerinde toplam yolcu sayısı Türk Hava Yolları'nda %29 artmıştı. Bu Pegasus'un hafif üzerinde. TAV'da da yine benzer şekilde daha karlı olan dış hat önceliğinde bir büyüme gerçekleşti. TAV'ın kümülatifine baktığımızda orada da %36'lık bir büyüme var. Genel özet olarak havacılık bizim havacılık hisselerinde daha çok karlı taraf olan yurt dışı ve uluslararası dış hat yolcuya yönelildiğini görüyoruz. 2022'nin bazının özellikle Mayıs sonrası yüksek olmasına rağmen bu yılda talebin güçlü devam edeceğini sinyallerini alıyoruz. Genel olarak sektör verileri olumlu. Benim de aktaracaklarım bu şekildeydi. Teşekkürler.
Merhabalar, ben de otomotivlerden bahsetmek istiyorum. Baktığımızda yurt içi talep ilk 5 ayda oldukça güçlü seyretmişti. Overall'da sektöre baktığımızda %61'lik bir büyüme vardı. Burada Haziran ayında da büyümenin güçlü seyrettiğinin sinyallerini sektörden alıyoruz. Dün Doğuş Otomotiv'le görüşme şansımız oldu. İlk 5 ay verilerine baktığımızda satış adetlerinin 2 katına çıktığını görüyoruz zaten ODD verilerinden. Şimdi yani Haziran ayının başında da talebin güçlü olmaya devam ettiğini görüyoruz. Genel olarak otomotivde çok güçlü bir talep var hala. Bizim beklentimiz orada faiz ve kur seviyelerinin belirleyici olacağını düşünüyoruz genelde. Doğuş Otomotiv'le konuştuğumuzdaysa hem premium segmentte hem de yani genel talepte gerçekten güç seyri devam ettiğini görüyoruz. Bu da şirketlerin fiyatlama yapmasına olanak sağlıyor. İkinci çeyrekte de marjların güçlü seyredeceğinin sinyallerini almış olduk Doğuş Otomotiv'den. Olumlu diyebiliriz bunu Doğuş Otomotiv için. Öte yandan biz otomotiv sektöründe en beğendiğimiz hisselerde Tofaş'ı tutmaya devam ediyoruz. Şimdilik benim de söyleyeceğim.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.